Yo diyemezsin yani mülakatçıya ya da karşındaki uzmana. Yo, yo tabii ki de vesaire kullanamazsın. Diyorum savunmacı bir tarafım var. En baştan merhaba der demez. Bunu sana söylemek ilginç olmuş olabilir ama yani çok hoşlaşmıyorsun böyle durumlardan. Gerilme abi, gerilemezsin. Pilot olacaksın sen. Bizim gerilen adamla şeyimiz yok, işimiz yok. Yani böyle azıcık sana bir eleştiri getirdiğimizde bunu yapamıyorsun dediğimde nefeslerin şuna dönüyor. Şeklinde nefesler almaya başlıyorsun. Farkında mısın? Yani hayatınla ilgili, kendinle ilgili eleştiri, eksiklik, problem, sıkıntı olduğu zaman geçmiş yaşantıların pek çok şeyle ilgili tepkiselliğin değişiyor. Hı hı. Hı. Mesela kardeşin var mı diye sorduğumda kardeşinle ilgili tepki verirken de aynı şeyi yaptın. O da senin geçmişten kalma yaraların olduğunu gösteriyor mesela bize bununla ilgili. Ve tecrübeli bir uzman da bunu kabak gibi görür. Ve ben görüyorum yani. Peki. Evet, sen neden pilot olmak istiyorsun şimdi? Yine aynı nefes. Ya ben de nefes alıyorum ama hiç böyle nefes aldığımı hatırlamıyorum. Şeklinde böyle. Hmm, eğitileceksin bu konuda. Peki. Güzel. Harika. Hı. Kötü. Nesi çekici geliyor canım? Herkese çekici geliyor bu meslek. Herkese çekici geliyor. Adanmışlık ve disiplin mi? Yok be. Her uçan pilot adanmış bir şekilde mi uçuyor sanıyorsun sen? Hepsi disiplin, disiplinli mi sanıyorsun? Disiplinsiz pilotların maceralarını görüyoruz işte sosyal medyada. Gruplar açıyorlar, bilmemler yapıyorlar, birbirlerine servis yapıyorlar. Servis ettikleri şeyler de çok iğrenç şeyler. Hepsi mi disiplinli bunların yani? E, mecburiyet var disiplin için.